Sikeyim, garip yerlere sıkışan insanlara tepki. Yani bunu görünce bir koptum kanka. Garip yerlere insanları sıkıştığını izlemek istediğimi fark ettim amına koyayım. Bir de öyle bir hale geldi ki erkek olmak çok kolaymış diyecek kadar oldular. Yani vallahi zormuş. Her ay yani 20 gün sonra bir daha gelmesi ne kadar salakça ya. Çağrı'yı evlendirelim, tamam söylüyorum.
Haydi bakalım.
Sanki her tarafta var bir düğün.
Şimdi arkadaşlar bir keyif bölümümüze hoş geldiniz. Keyif bölümümüze hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Keyif. ASMR falan mı dinleyeceğiz?
Evet. Kulaklarını yalayacağım yani. Kulak yalayacağım derken kulak yalıyorlar ya Twitch'te manada. Keyiflenmeye hazır mısın?
Çok.
Biraz gülmeye hazır mısın?
İnşallah.
Stresini 15 dakikalığına unutmaya hazır mısın?
Ne kadar garip acaba kanka?
Tabii.
Bilmiyorum ki.
Daha önce hiç garip bir yere sıkışmış mıydın?
Ben asılı kaldım bir kere.
Ben çamaşır makinesine aynen.
Onu sonra.
<laughs> Aynen sonra
<laughs>
Depa.
üvey kardeşim geldi çıkardı hesabı.
Gel gel.
Kanka okul ana kapısından atlamam gerekti ama okul falan yok, bir şey alıp sonra bir daha çıkmam gerekti.
Ama hangisini çıkardı?
Aldım, geri dönerken atladım, kot ceketim o okulun sivri mızrak gibi şeyleri olurdu ya böyle hani
Hmm.
teller gibi. Ona böyle takıldı kanka, kol yırtıldı. Havada asılı kaldım kot ceketimden amına koyayım. Anladın mı böyle? Sonra tuttum kendimi, ayaklarımı koydum, çıkarttım, atladım yere amına koyayım.
Helal lan.
Çamaşır makinesine sıkışmışlığım vardı. Sonra bir filme konu olunca pek tatsız oldu.
Kim çıkardı seni oradan?
Üvey kardeşim.
Johnny Sins. My step brother.
Ya sus sus gerizekalı.
Üvey abim çıkarttı.
Parklara girilmez ya da böyle kapısı çok uzaktadır ama böyle demir aralıklar vardır ya. Ben onların arasından geçerim deyip ilk önce vücudumu sokup boynumun burada <laughs> kaldı. Ve zorla kafamı da almaya çalıştım. Sonra vücudumun da çıkmadı. Böyle awkward bir anda kalmışlığım olmuştu.
Sıkışmadım ya ben.
Hiçbir yere sıkışmadın bugüne kadar.
Yok.
Ben de sıkışmadım.
Çıkamadığım yere girmem hesabı.
Sen de hiç sıkışmadın.
Ben gireceğim yere iyi bilirim.
Abi
Sıkışmam. <laughs> Sıkışmam yani.
Senin cevabını sen ver istersen.
Sıkışmam.
Oha. Bugün abi seninle birlikte garip yerlere sıkışan insanlara tepki vereceğiz efendim.
Sıkışanlara tepki verin. Bölüme bak.
Garip yerlere sıkışan.
Seversin öyle şeyleri şimdi Buğra'cığım.
Bu bir kurgu mu?
Değil. Gerçekten oluyor.
He.
İzlediğim videolar gibi değil yani senin o evde sürekli akşamları izlediğim videolar gibi.
O çifre listeler.
Evet. Sus şimdi.
Ananı sikeyim, şeye mi sıkışmış? Ben bunu nereye alsam?
Bayağı.
Kanka ona niye girmeye çalışırsın ki zaten ama?
Ya ne bileyim makarasına hesabı.
İnanılmaz. İtfaiye mi geldi?
Oha.
Onu kesecekler, öyle çıkartacak.
Bu muydu yani? Ya önünü çıkartmayı düşünemediler mi?
Niye gülüyorsun yani?
Kötü bir anı.
Ya senin de başına gelip kalkarken oraya sıkışırsan?
Ya mümkün biliyor musun?
Atacaksın.
Bir şey söyleyeceğim. Bu videodan sonra bir Valoket takılalım ya.
Tamam.
Bir 5 çıkartsanıza. Güzelinden.
Tamam.
Yüksek bir yerden. İşte masanın üstünden yere doğru sandalyenin dört ayağı yere gelecek şekilde zıplayacaksın. O böyle o momentumla çat diye ikiye ayrılacak, kırılacak ve kurtulacaksın.
Peki ya yanlışlıkla o momentumla?
O ayrıldı sonra götü Kalça kemeri.
doğru kıvrıldı.
Öyle bir şey olursa ne olur acaba?
Abi O da hayatın cilvesi.
Nereye sıkıştın abi?
Abi evet ya. Fobim fobim. Yemin ederim fobim. Hayır hayır. Ne yapıyorsun?
Ananı sikeyim.
Salak mı? Niye böyle bir şey yaptı? Arabanın özelliğini göstermek için de yani. Böyle patlar işte.
Evet.
Hayır ya. Hayır ya. Abi kafanı niye koyuyorsun? Elini falan koysaydı bari ya.
Evet.
Aa.
Ya. Tam işte sizin başınıza gelecek.
Bu şey lan, böyle bir Türk filmi vardı bu.
Ya oğlum.
Müjde var mıydı?
Dur dur tamam.
Bak bundan da çok korkuyorum. Logar kapağının içine düşmekle alakalı bir fobim var. Bu aralar.
Amına koyayım, garip fobiler.
Nasıl yani? Logar kapağı üstüne basamıyor musun?
Basamıyorum.
Mesela? İçine
İçine evet içine göçeceğimi düşünüyorum. Bir de böyle aralıklardan da atlayarak geçiyorum böyle olmamak için.
Aa çok korkunç. Aa kıyamam.
Ya.
Abi kanamış bacağı çok kötü olmuş.
Ayağın oraya
Ayağı.
Kanka ayağı sürtünerek girdi ya herhalde. Ondan şey yapmış. Oraya girerken tabii o metal onu biraz zarar verdi, zedelemiştir.
Fena.
Bu kadar geniş abi bu nedir ya?
Bu ne ya?
Abla bu ne abla?
Abla ne alıyordun o?
Bu tam olarak.
Kusacağım. <laughs> Abla ne alıyordun?
Vallahi başıma gel. Ya benim kafam sıkışmıştı.
Abla arıyor abla.
Elim sıkışmamıştı.
Nereye?
Evet.
Kafan nasıl?
Watch got stuck in the pipe. What's funny? She even works as an EMT.
Bırak, bu bir insanın başına nasıl gelebilir?
Abla küpeyi düşürmüş.
Nasıl, neden Bunu ya kusacağım.
Taps of a hammer and Gracie was no longer stuck to her toilet.
He, saati var bir de kolunda.
Ay pis. Aa.
Çok kötü.
Oo.
Nereye sıkışmış bu amına?
O ne lan?
Amına koyayım ya. Of.
Ne
Ya of ya.
Oğlum oraya girdiyseniz çıkamıyor.
Sikiyim kanka.
Vefakar insanlarmış be.
<laughs> Yazık çocuğa.
Bir de taş orası.
Abi neden? Bak tek bir şey
Kanka.
Ağlıyor.
Neden?
Yazık ya.
Oo.
Nasıl ya?
Ananı avradını.
I am stuck step bro.
I am stuck. Fenaymış ama.
Abi buna da çağırmazsın ama ya.
Kız mı lan o?
Şey itfaiye.
Mesela burada inmek için de hani itfaiye çağırmak da biraz iddialı.
Bu fanteziyle yapılır ya.
Evet abi aşağısında itsen aslında.
Ayağını sarkıtacaksın, elinde tut, sonra bırak elini bir.
Hayır, odunu yapamadı. Belki vücut ağırlığı çünkü aşağı doğru çekiyordur ya. Ama biri aşağıdan itse yukarıdan çıkabilir.
Ne yapacak kızın poposuna mı dokunacaklar daha? Sen az sapık değilsin yani.
Dokunuyorlar şu an Burak.
Gerçi evet. <laughs> Pek bir şey fark etmedi.
Okay, can you turn it off?
Ya abi kaç yaşında adamsın? Çocuk musun amına koyayım? Oraya kafanı niye soktun ya?
Neden? Nasıl giriyor buraya yani? Neden?
Kafanı sikeyim ya.
Ne yaparken?
Ne bu? Aa şey bu tabela.
Oha ya.
Resmen kalbim sıkışıyor Burak izlerken. Hiç keyif bölümü olmadı mı bana?
Aa, yandakiler de kopuyor amına.
Ha, çıktı değil mi?
Çıktı çıktı.
Çıktı çıktı, güneş gözü takıyor ya bir de amına koyayım.
Niye?
Abi nasıl soktuysa öyle çıkması lazım yani.
Abi olmuyor işte öyle. Sen daha iyi
That's what she said.
Yani bunun çocuğu olsam babalıktan reddederim ha. Çıkma.
Bakma ya. Oğlum senin baban da matrak bir adam belki.
Bir daha baba demem buna.
Benim babam hiç böyle yerlerde kafasını sıkıştırmaz vallahi.
Henry's been here for what? Over 5 minutes?
Oh yeah.
Stuck his finger in the.
Ah kıyamam ya.
Benim hep soda şişesine sıkışıyordu.
Yavrum mu? Onun parmağını garip yerlere sokmadan önce düşünüyorum.
<laughs> Ama yani ben de sokardım oraya büyük ihtimal.
512.
512 992.
Şişmiş Burak.
Evet. Ya bu artık tek çıkmıyor, kesmek şu anda arkadaşlar. Böyle bir şey
Ne kesiyorlar?
I got it.
90 dakika.
1,5 saat sonunda.
Abi itfaiyeciler neler
Amına kangren olur kanka ile. Vallahi parmağı kopar amına koyayım.
Harbiden ha.
Aa.
Nasıl oluyor be?
Ne oluyor ya?
İş telefonum çalıyor.
Abi. Ramazan Bey arıyor.
Alo, yüklemediler mi abi? Tamam, yazıyorum ben şimdi, tamamdır.
Ben bir iş yapıyormuş gibi. Yüklemediler.
Boş boş.
Hesap hesap.
Bir şuradaki telefonu da versene ya.
Oo tabii. Bu mu?
2 saniye bir şey yazacağım. Evet.
Hemen vereyim.
2 saniye bir şey yazacağım.
Al abi. Ve yüklemediniz de hemen.
Başka şeyin varsa biz çıkalım Eren.
Ne? Çok kötü.
Bu sabunla çıkar.
Şevval'in olmuştu.
Evet,
Ayağını sokmuş vazoya. <laughs> Küçükken vazoyu kırmışlar sonra.
Yani bunu bir de satın almak zorundasın. Yani bu başka türlü yani Aynen, ya kırıp çıkaracağım ya eve gideceğim böyle yani.
Ya kırıp çıkaracağım.
Ha gerçi bunu aslında şey yapsan, o yukarıdan zeytinyağı döksen çıkar.
Oğlum elini sen de böyle yap amına.
Ne güzel gidiyor.
Çocuk yarıldı bu arada.
Ay çirkin kahkaha.
Ona elini nasıl sokmuş ki kanka?
Kolu çıkacak çocuğun.
Ona niye elini sokarsın kanka zaten?
İyi bari kırmadan
Anasını sikim var ya, o kadar da sokmuş ki omzuna kadar neredeyse.
çıkartabildiler. Yoksa bir de parasını ödeyecekti. Ne yapmış?
Mızıkayı ağzına sokmuş çıkmıyor.
Ver kızım.
Çok kötü.
Tövbe estağfurullah ya.
Nasıl çıkaracak onu oradan?
Yanlı çaprazlayacaksın. Burada açacaksın öyle. Çaprazlayacaksın.
Çok nedir ya?
Çıkmıyor mu?
Mızıka sokmuş. Ne oldu beni şaşırdın. Beklemiyordun değil mi?
O ne abi ya?
Dur daha nereler nerelere sıkışacak dur.
Ne
Ah. Eyvah. Oha!
Neye girdi oğlum?
Oha!
Ananı sikeyim. Çocuk cennete giriş sağlıyor.
Hayır ya. Ah annesi ne yapıyorsun?
Oğlum Oğlum sığdı lan bir de.
Burak.
Çocuk kayboldu ama.
Çocuk yok.
Ananı sikeyim, çocuğu nasıl çıkartacağız kanka makineden? Makineye veriyorsun 2 lira çocuğu çıkıyor.
Allah. Çocuğa bak.
Ama orada amına koyayım.
Burak. Burak.
Hayalimi yaşıyor kız.
Oyuncağı almak için o kadar debelenen.
Aynen. Çocuk şu an hayaline ulaştı yani.
Çok şeker bence. Cennette şu anda.
Dünyanın en mutlu insanı şu an ha içeride. Milyonlarca oyuncakla beraber.
Hayda. Oğlum <laughs> kız hayatından gayet memnun ama yani.
Oha.
Formülün arasında sıkışan ilk defa görüyorum.
Harbiden abi.
Abi zayıfla biraz içeride amına koyayım şöyle çıkar.
Herif zaten direksiyonu nereye <laughs> takmış da nasıl kullanmış? Mesela böyle mi kullanmış ya?
Ha, çıktı.
Göbeğini çeviriyor falan.
Amca sen oraya nasıl sığdın zaten en başta nasıl sığdın oraya sen zaten ya?
Ama değmiş ya. Ben de bu arabaya binmek için sıkışma ihtimalini göze alabilirdim.
Oh be, rahatladım.
Bu ne? Aa. Hepsi devrilecek.
Abi ne yapıyorsun ya?
Ayağa kalacak.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Çok kötü kanka. Olabilecek en kötü şey, şuna bak nasıl duruyor.
Hop oradan geri takla.
Abi, Hiç mi gücün yok ama ya? Bu kadar mı ya?
Abi çok komik. Allah.
Bırak bırak bırak.
Bir şey açısından çok tehlikeli. Arabalar geliyor.
Tabii canım bak durdu mesela bütün trafik kilitledi.
Ya siktir et.
Ha?
Oha.
Adam yere sıkışmış amına.
Abi ne yapıyorsun hakikaten yani?
Al Daniel'in fobisi.
Düşmüş değil mi?
Al.
Abi işte ben de
Al basmayın üstüne.
Zafer lan takım buluyor mu piç?
basamıyorum ki.
Ama gülüyor ya o. Ama
Takım hazır.
Ben içeri girerim ve tek başımaysam fark etmeyebilir ki bize yani.
Kanka girin o zaman oyuna şimdiden kim geliyorsa. Söyle Zafer'e girsinler kanka. Sonra ben giriyorum bekliyorum amına koyayım.
Alright.
Bir ayarla onu. Kim giriyorsa girsinler kanka. Oyunda hazır beklesinler amına koyayım. Lobide kalsınlar kanka.
Yani anladın mı?
Hayda. Tabure mi o?
Evet abi arasından girmiş.
Niye böyle bir şey yapıyorsunuz abi siz ya?
Ya Zafer sus sikerim seni ha.
İddia falan herhalde. Abi.
Hey.
Mom. Bu ne lan?
Look at you, look! You look at me. I am stuck in this car.
Adam sinirli.
Sit back, sit back. Mom, what do you think I'm doing? Laying down?
Birayı az içecek. Tam bira göbeği ha.
Ay değil mi?
Tam bira göbeği yani.
Üstten çıkıyor.
Of.
Ya biraz sağa yatıyor lan.
Mom, what do you think I'm doing?
Mam mı? Oğlum bu adam bu kadar yaşlı ki annesi kaç yaşında olabilir?
Mom, look. How do I get an arm in there, Kelly?
Al işte.
Ya ne var Yaren?
İğrenç, iğrenç.
Ya sen mesela tuvalet yaptığında sokmuyor mu elini?
Aa!
Bir şey söyleyeceğim. Bu bir hobi mi abi? İnsanlar neden tuvalet... Aa, kanıyor mu? İnsan neden tuvaletleri eline sokuyor ya?
Amına koyayım enfeksiyon kapar lan o.
Japonya'da Alaturka tuvalet mi kullanılıyor ya?
Ha. Bilmiyor musun? Oğlum bizim atalarımız
Yok lan, elektrik.
Japon.
Japonya'ya medeniyet götürmüş insanlar gibi düşün. Yok tuvalet yok. Alaturka tuvaleti ilk olarak Osmanlı, Selçuklu ve ondan
Nasıl?
Dulkadiroğulları.
Abi neden?
Evet.
Sadece neden?
Abi şaka mı bu? Bu sarhoş falan herhalde değil mi?
<laughs>
Niye girdin abicim sen buraya ya? <laughs> Aşağıdan çekiyor. Pantolonun çıkacak şimdi.
Ha, pantolonundan çek ki pantolonu çıksın abi herifin.
Oğlum onun içinde ölürsün de lan.
Ya bu insanlar mal mı ya?
Bayağı da iriymiş.
Halkı selamlıyor bir de.
Yani hiçbir şey olmamış gibi aynen.
Girdiniz mi lan bu olaya orospular?
Sanki bir şey başarmış gibi de böyle diyor içinden yani.
Hakikaten ha.
Evet kardeşim, garip yerlere sıkışan insanlar bu şekilde.
Onlar sıkıştıkça benim Burak abim sıkıştı yemin ediyorum.
Abi bence insanlar
Evet. Abi girelim hesabı. Ananı sikeyim. Yanlış Valorant açtık.